Ya baktım bir fırladı.
Gel. Yok lan kafası ezildi de.
Oo, korkuyor var ya.
Lan bayağı da büyükmüş ya.
Ya arkasına atarsan iyi olur.
Vay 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 şuna bak ya.
Adam o şeye o tekrardan çocuk.
Musa kaçmadı hayvan ya.
Nasıl oluyor?
Musa traktörün içine mi atak Mustafa abim döver bizi ama.
Öyle var orada.
Yok ya. Gelsin gelsin.
Vay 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 vay. Şuna bak 1,5 metre var ya, 2 metreye yakın neredeyse.
Lan canlanır ha.
Ne canlanır lan bundan sonra ne canlanacak?
Ben kaçar.
Lan buna sana birbirine saldıracak kafayı kaldırdı bir.
Bir. Ben önüne geçtim zaten. Tabi vurdum.
Ben taş vurdum orada. Taşta bak taş buraya değdi bak.
Ben de alsam da seninki dedi herhalde.
Bak. Sanki taş buraya değdi ya. Zaten değdi bir şöyle bir sıçradı.
Sen alsan ben bir.
He bir yükseldi şöyle bir.
Ondan sonra değneği de bir de beline vurdum. Zaten işi biter. Değdi gibi işi bitiyor zaten.
Hı.
Alsan.
Bir tanesi 20 santim olsa 1 metre 20-25 santim falan Musa.
Daha canlı lan. Daha bu yıldız düşmeyene kadar canlıdır.
Yıldız.
Tabii.
Dur lan yapma gururunu kopar şimdi.
Baksana sana dolayıyor be ayağını.
Baba gitmiş yani pişirmiyor.
Yok kafasına ezdiğine bakma sen. O işini var ya.
Ha.
Gece yıldız düşmeyene kadar ölmez.
Yıldız niye kardeş? Yıldız niye yani? Gece olmadan ölmez mi bu? Dur lan şöyle bir çekeyim. Oo bayağı büyük ya.
Yani boyunu geçiyor işte 2,5 metre var. Baksana.
Musa bu 1.75 falan lan. 25'i boş ver.
Öyle zehre bak ne biçim boşalım.
Zehir değil lan kan o. Zehiri kuyruğunda. Bununla zehir olmaz. Bunda şey var ya. Kuyruğunda olur zehir. Lan bayağı da büyük yılan be.
Otlara gitmek istemedi. Gitti oraya gitti amına koyayım.
He ya. Gitti otun içinde bekledi salak.